Herkese merhaba. Bugün DEFACTO mağazasına geldim. Yeni sezon kışlık ürünler gelmiş. Hep birlikte bakalım neler var. Gezelim. Girişte bizi bu üç kombin karşılıyor. Böyle dantel bir elbise, çok güzel. Üzerine mont, beyaz gömlek ve bu da kadife bir elbise. Üzerinde taşlar var. Üçü de güzel. Bu ortadaki monta bayıldım. Çok güzel. Şimdi onun fiyatına da bakalım. 1600 lira. Gerçekten dokusu da çok güzel. Çok beğendim. Bu kabanın da fiyatına bakalım. Burada 800 liradan başlıyormuş kabanlar. Bu 1300 lira. Oradaki pantolonlardan ikincisi 200 lira. 300 lira sivitler. Burada yine trikolardan ikincisi 200 lira. Bir tanesinin fiyatına bakalım. Ne kadarmış? 300 liraymış. İkincisi de 200 lira olunca tanesi 250 liraya gelmiş oluyor. Burada yine kabanlar var. 1000 lira. Böyle parlak bir kumaşı var. Bu size girişte mankenin üzerinde gösterdiğim elbiseye benzer bir elbise 600 lira. Burada böyle parlak kumaştan bir ceket 600 lira. Bu kabanın fiyatına bakalım. 1300 liraya düşmüş. Aslında eski fiyatı 700 liraymış, zamlanmış. Bu ceketler de yine çok güzel ve renkleri de bu senenin moda renklerinden. Fiyatına bakalım. 1300 lira.
Bu ceket de indirime girmiş. 1000 liraya düşmüş. Bu düşmüş hali yalnız. Bu ceket de yine 1000 lira. Bunlar geçen yılda 600, 700, 800 civarındaydı bu ceketler. 600 lira. 250 lira bu gömlek. Puantiyeli böyle vintage duruyor. Yine bu da 600 lira, böyle gömlek gibi bir mont. Bu sene bunlar da moda. Yine bu da 1300 lira. Burada deri bir takım var. 1000 lira ceketi. Pantolonuna da bakalım. Pantolon da 600 lira. Böyle alt üst takım. Böyle yan oldu, düzeltip göstereyim size. Bu şekilde. Burada yine şu beyaz da güzel, beğendim. Bunun da fiyatına bakalım. 650 lira. Bu havalarda falan giyilebilir. Bu da yine uzun olanı. Bu da çok güzelmiş. Bunun fiyatı da 1300 lira. Çantalar çok tatlı değil mi? 700 lira ama ikincisi 1 liraymış. Yani iki tane aldığınızda tanesi 350 liraya gelmiş olacak. Burada böyle kazaklar var. Bu elbise 700 lira. Böyle bir elbise. Böyle bir trench coat 1300 lira. Yaka detayı var. Uzaktan da göstermiş olayım. Böyle bir ceket 1300 lira.
Bu ceket de 1800 lira, daha doğrusu mont diyelim, deri mont 1800 lira. Bu trikolar yine ikincisi 200 lira. Bu montu da çok beğendim. Önce 200 lira sandım. <laughs> Sonra baktım 1200 liraymış. Çok şık. Burada pijama takımları da var. Onları da göstermek istedim. 800 lira, böyle kışlık, kalın ve çok güzel dokusu. Böyle alt üst takımlar var. Biri geçiyordu, onu çekmemek için böyle yaptım. İnsanları çekmemeye özen gösteriyorum. Burada yine takımlar var. Şöyle kısaca onları da göstereyim size. Bu mesela 350 liraymış ama bu bir tık daha ince. Bu da 300 lira. 500 lira. 600 liraya düşmüş bu gömlek, böyle cep detayları var. 1500 lira. Bu ince kaban da 1000 lira. Böyle. 1300 lira. Farklı bir kumaşı var. Bu kazak da 500 lira. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.